Herkese merhabalar, ben Emirhan Taşçı. Bugünkü videoda sizlere web siteleri için frontend tarafında yaptığım bazı çalışmaları göstereceğim. Öncelikle söylemem gerekiyor ki bu göstereceğim çalışmalarda hiçbir backend çalışması yok. Tamamen frontend için yapılan çalışmalar. Birçok uygulamanın kodları GitHub üzerinde yer alıyor. Olmayanları da yavaş yavaş ekliyorum zaten ama hepsi var şu anda bildiğim kadarıyla. Tabii ki bu videolarda gösteremediğim veya GitHub'da paylaşamadığım da epey frontend çalışmam var. Bunları paylaşamıyorum ne yazık ki. Ben çalışmaları sıraya aldım işte, sadece HTML ve CSS içerenler, BOOTSTRAP içerenler, JavaScript içerenler, JQUERRY içerenler vesaire. Bu şekilde sıraya aldım. Zaten sizlere kısaca anlatacağım. Böyle kısaca <laughs> anlatacağım diyorum ama uygulamayı YouTube videosu için anlatırken de şuraya şunu yapabilirmişim, buraya bunu ekleyebilirmişim diyerek video uzuyor. Bunu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Başlamadan önce işte GitHub adresimi zaten artık biliyorsunuzdur diğer videolardan. Benim sosyal medyadaki ayağım olan Teknobol'dan size bahsetmek istiyorum. Teknobol benim hem Instagram'da hem de YouTube'da kullandığım teknoloji ayağım aslında. Burada teknoloji paylaşımları yapıyorum. Ara sıra güncel haberler de paylaşıyorum. Yeni çıkan ürünlerden, teknolojik ürünlerden veya uzay çalışmalarından bahsediyorum. 5800 takipçimiz var. Sizi de aramızda görmek isteriz tabii ki. Diğer taraftan ise YouTube'da da yine Teknobol adıyla videolar paylaşıyorum burada. Sizi de bekleriz. Şimdi bunları kapatalım. GitHub kalsın ve frontend için yaptığım çalışmaları anlatayım. En başta kendim için freelance çalışmalar için yaptığım bir çalışma. Sadece tek sayfalık bir web sitesi çalışması. Tabii ki burada bir navbar bulunuyor. Bu butonlara tıkladığımızda aşağı iniyoruz. Ama herhangi bir JavaScript kodu eklemediğim için bu butonlar direkt bizi en üste aktarıyor. Bunu JavaScript ile basit bir şekilde yapabiliyoruz ama ben sadece HTML ve CSS kullanarak bıraktım. En başta işte burada adım yazıyor. İşte konumum, durumum yazıyor. Daha sonra portfolyo alanında yaptığım çalışmaların YouTube'daki şeyleri yer alıyor. Buradan tıklayarak YouTube'a bağlanabiliyoruz tabii ki. About kısmı geliyor. About kısmında Türkçe ve İngilizce olarak kendimi kısaca anlatıyorum ve buradaki Download Now butonuyla da benim CV'mi indirebiliyor kullanıcılar. Daha sonra Contact Me alanı artık tamamen backend için yapılmış çalışma. Burada kişi, kullanıcı adını, e-mailini, numarasını, mesajını girerek benim e-postama bir e-postamla contact kuruyor yani kısaca.
En son aşamada ise benim adres bilgim, webdeki şeylerim, sosyal mecralardaki kullanıcı hesaplarım ve dil bilgim yer alıyor. O adres bilgisini de bulayım ben, gerçek adresim yazıyor. Burada işte İngilizce bilgisi vesaire yer alıyor. Tek sayfalık bir tanıtım sitesi. İkinci çalışmada ise yine sadece HTML ve CSS kullandığım yine tek sayfalık bir Range Rover <laughs> markası için yaptığım bir galeri frontend çalışması. Burada işte en başta bir Jumbotron yer alıyor. Tabii ki bu Jumbotron'u HTML ve CSS kullanarak kendim yaptım. Daha sonra burada bir yazı alanı bulunuyor. Bilgi alanı. Ardından burada fotoğraflar, yani seçenek, kullanıcı için seçenekler yer alıyor kartların içerisinde. Daha sonra Live Your Dreams isimli bir alan yer alıyor ve Contact Us About Us isimli bir alan yer alıyor. Konuşamadım bir türlü. En sonunda da tüm hakları saklıdır diyerek kendi adımı yazmışım. Tek sayfalık bir tasarım ama bunun asıl olayı zaten, yani tasarım basit bir tasarım. Asıl olayı tabii ki responsive tasarım olması. Mobil kullanıcıları da olabilir diyerek responsive hale getirdim mobil kullanıcılar için. Böyle az önce oluşan kartlar artık alt alta geliyor. Bu şekilde bir tasarım söz konusu. Bunu tekrardan şöyle yerine alayım. Mouse'umda bir sıkıntı var. Üçüncü tasarımım ise aslında bu tasarıma, yani şu alanlar falan çok basit alanlar. Bu tasarımı sadece şu navbar'a HTML ve CSS kullanarak yapmak için yaptım. Burada da işte blog çalışması aslında. Sağ tarafta burada menü eklenebilir buraya. Bizimle beraber aşağı geliyor o da. Diğerlerinde de işte blog yazıları alanı yer alıyor. Ama asıl ama dördüncü çalışmada ise benim burada işte bilgisayarın başına geçip biraz uğraşayım diyerek giriştiğim bir blog çalışması, logo alanı yer alıyor. Burada yine navbar yer alıyor. Tekrardan dediğim gibi herhangi bir BOOTSTRAP veya JavaScript kodu yer almıyor bunlarda. Tamamen HTML ve CSS kullanılarak yapılmış çalışmalar. Burada kategoriler ve yazarlar alanı yer alıyor sağ tarafta, sol tarafta da blog yazıları yer alıyor. İşte shadow falan eklenmiş, buton eklenmiş vesaire. En alt kısımda da sosyal medya araçları yer alıyor yeniden ve bir bilgilendirme yazısı yer alıp tüm hakları saklıdır demişim.
Daha sonra Bootstrap'e geldiğimizde Bootstrap'te kirala.com isimli bir frontend çalışması yapmışım. Burada tabii ki oluşturduğumuz bu sefer <laughs> navbar BOOTSTRAP yardımıyla oluşturulan bir navbar. Ardından jQuery'nin de yardımıyla bir slider eklemişim buraya. İşte bir araç kiralama çalışması. Ardından kartlar eklenerek araç bilgilerini vermişim ve uygun tarihlere tıkladığımızda böyle bir alan açılıyor. İşte burada herhangi bir tarih sistemi eklenebilir tabii ki. Kapat tıkladığımızda bu kapanıyor. Gayet güzel bir çalışma. Bir araç kiralama sitesi için gayet uygun. Yani belki renkler değiştirilebilir. En alt kısımda da iletişim ve adres bilgisi yer alıyor ve copyright diyerek kendi ismimi paylaşmışım. Bu da ocağın ilk haftaları yaptığım bir çalışmaydı. Yine kullandığım bir çalışma. Bu da öyle JQueRY kullanmadan tamamen JavaScript bilgisiyle, yani hazır olmasın diye hazırlanılmış bir slider çalışması. Kendisi otomatik olarak değişiyor. Yazı da değişiyor tabii ki. Bunun haricinde gelip buton üstüne geldiğimizde değişmeyi durduruyoruz. Butona tıkladığımızda da biz kendimiz değiştirebiliyoruz. Gayet basit bir şekilde yapılan bir slider çalışması. Bir diğer çalışma ise tabii ki burada tasarım BOOTSTRAP kullanılarak yapılmış bir çalışma. Ama asıl amaç burada tasarım değil tabii ki, JavaScript tarafında yapılan bir çalışma. Benim şimdi aslında bu uygulamanın güzel yanı da local storage kullanıyor olması. Asıl olayı o yani. Yoksa to do application yapmakta çok da önemli bir şey yok. Şuradan application'a tıkladığımızda local storage kısmı şu anda boş. Bir yapılacak ekleyelim. JavaScript kod yazılacak. Ekle dedik. Buraya geldi. Yeni bir şey ekleyelim. Python kod yazılacak. Ekleyelim. O da hemen onun peşine geldi. Daha sonra şu boş kendi kendine oluşturdu, onu bir silelim. Daha sonra tabii ki bu artık local storage'a kaydolduğu için sayfayı yenilesek bile bunlar gitmeyecek. Eğer ki silersek şöyle, bu local storage'dan da silinecek. Sayfayı yenilediğimizde o da silinmiş olacak. Delete all diyerek de hepsini silebiliyoruz. To do application'da böyle bir şey. Burada da bir fiyat hesapla uygulaması yer alıyor. Dolar cinsinden hesaplanılan ürünleri TL'ye çevirebiliyoruz. Burada işte girelim. Yeni monitör 150 dolar olsun. Veya vazgeçtim <laughs> diyelim. Bunu şöyle 200 dolar yapalım.
200 dolar oldu. Yeni kasa ekleyelim bir de. 350 dolar da o olsun. Veya yeni kasayı eklemeyelim, onu silelim diyelim. Sildik. Ondan sonra şurası yanlış oldu ya. Yenileyelim bakalım. Tamam, düzeldi. Orada küçük bir bug var sanırım. Bunu değiştirin veya değiştirmeyelim. Cancel'a tıkladım. Beni tekrardan ana şeye attı. Bilgisayar ekipmanları diyelim çünkü benim de zaten <laughs> son zamanlarda çok ihtiyacım var. Onları da şöyle 60 dolar falan diyelim. Ekledik. 260 doları bize 1869 TL olarak çevirdi. Böyle yapılmış bir uygulama. Yine local storage kullanılıyor burada da. Application dediğimizde burada bilgilerimiz yer alıyor. Bir sonraki uygulama döviz dönüştürücü. Yine basit bir şekilde BOOTSTRAP ile yapılan bir tasarım var. Döviz miktarımızı girelim. 2500 olsun. Döviz türümüz dolar olsun. Tıkladığımızda otomatik olarak dönüşüm işlemini yapıyor. Şimdi yeni bir şey yazalım. 5000 euromuz olsun. 5000 euro. İşte bu kadar ediyormuş. İyi para. 1 euroyu da şu şeyden almış. Tabi bu eski bir uygulama olduğu için euronun 9 lira olduğu zamanlarda yapılmış bir uygulama. Bir de sterlin yapalım. Şöyle bir de 2000 sterlin yapalım. 2000 sterlin de yaklaşık 20.000 lira yapıyormuş. Son olarak da altın yapalım. 5 gram da altınımız olsun. 5 gram altında yaklaşık şu fiyatlara denk geliyormuş. Böyle basit bir döviz dönüştürücü uygulaması. Ardından burada, bu arada şu kirala.com, bunda da responsive tasarım vardı yanlış hatırlamıyorsam, onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Aynen şöyle yaptığımızda menümüz şu hale denk geliyor ve kartlarımız şöyle alt alta geliyor. Burada da yine bir responsive tasarımımız söz konusu, hatırlatayım. Daha sonra BOOTSTRAP kullanılarak aslında burada birçok farklı şey kullanıldı. Tabii ki BOOTSTRAP kullanıldı. Bunun haricinde işte hatta şuradan bakalım. Nerede ya? Evet, şu. Hem FLEXBOX kullanmışız, hem BOOTSTRAP, hem JQUERRY kullanmışız. Ve responsive bir çalışma yapmışız. Şuydu. Hemen responsive'ini kontrol edelim. Evet. Responsive bir çalışma.
Bunu şöyle getireyim tekrardan. Burada en başta bir yazı alanı bulunuyor. Tabii ki burada bir navbarımız yer alıyor. Ve altında da dikdörtgen hesaplama aracı yapmışım bir tane. Burada aslında şu alanı yapmak için yaptığım bir çalışma. Yoksa sadece tasarımı yapıp da giderdim ama denemek istedim. Şöyle mesela 150'ye 300'lük bir dikdörtgen girdiğimiz zaman bunu hemen olarak oluşturuyor, bize gösteriyor. Bunu küçültelim biraz daha. 100 yapalım. Ona göre bir tasarım oluşturuyor. Tabii ki alanı ve çevreyi de diğer taraftan hesaplıyoruz. Değiştirebiliriz. 500'e 250 yaptığımızda şöyle yatay hale gelir. Tabii ki bunu çok absürt rakamlar girdiğimizde de tasarım gider herhalde. Onu da bir deneyelim. Aynen. Tasarımımız kaydı tamamen. Şöyle değişik bir şey oldu. Şöyle 800'e birer sıfır silelim. Şöyle bir dikdörtgenimiz olsun. Burada da dediğim gibi yine neler kullanmışız? FLEXBOX kullanmışız, BOOTSTRAP kullanmışız, JQUERRY kullanmışız. Bootstrap'te burada kolon özelliğini de kullandım tabii ki. Yani şu alan kolon özelliği kullanılarak yapılan bir alan. Yani her şeyi kullanma açısından yapılmış bir uygulama aslında. Döviz dönüştürücüyü anlatmıştım. Şöyle bir kurs projemiz var. Bu kurs projesi de çok aslında zor bir uygulama değil. Yani basit bir uygulama. Tasarımında da hiçbir şey yok zaten. Buradaki asıl amaç da JavaScript için ES6 kullanılması. ES6 kullanılarak nesne yönelimli programlama yapısıyla oluşturulmuş bir uygulama. Şöyle kurs girelim. HTML programlama kursu Emirhan Taşçı versin. 2.jpeg kullanılsın ama o dizinde sanırım fotoğraflarda sıkıntı var. Fotoğrafı göstermedi bize. Şöyle. Bunlar var basitçe. Burada local storage'da kullanmışız. Sil dediğimizde de kurs kaydını siliyoruz. Buradaki asıl olay dediğim gibi ES6 ile nesne yönelimli programlama yapısının kullanılması. En sonunda da bir profil bul isimli bir RESTful uygulaması yer alıyor. Burada asıl olay JSON yapısı kullanılarak bilgileri çekmek. Şöyle bir et yazdığımızda Bilet yazdığımızda biletin bilgileri bize geliyor. Fotoğrafı yokmuş işte. Çalıştığı alanlar bunlarmış. Bu aslında bir to-do'nun JSON verisi. Yaptığı işlemler yeşil, yapmadıkları gri ile gözüküyor. Hazır bir JSON verisi kullanıldı. Hatta bu uygulamada zaten örnek bir uygulama. Tamamen kendimin yaptığı bir uygulama değil. Sildiğimizde veya işte Kenan yazdığımızda Kenan isimli bir veri olmadığı için Kenan bulunamadı diyor. Örnek olarak burada bu RESTful ile ilgili çalışmalara zaten devam ediyorum. Onun haricinde JavaScript ve JQueRY kullanarak da yaptığım epey çalışma var. Onları da yavaş yavaş hem GitHub'a hem de YouTube'a atıyorum. Takip etmek için bu kanala abone olabilirsiniz. Teknobol'a da abone olabilirsiniz. Veya GitHub üzerinden de projeleri takip edebilirsiniz. Şu anlık şöyle kısaca frontend tarafında yaptığım uygulamaları anlatmak istedim. Tabi bundan fazlası da var. Ama basit şekilde daha önce yaptığım uygulamalardan bahsetmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.